Hasat yapılmış ve burada kurumaya bırakılmış. 7'den 77'ye çalışıyoruz. Kolay gelsin fıstık.
Şöyle hemen ilk kahvecimizden başlayalım.
Yetiştiriyorsunuz.
Burası Seydikemer Merkez Mahallesi.
Evet.
Stevia Türkçesi şeker otu, sıfır kalorisi olan, daha önce çiftçilik deneyimimiz yoktu. Evet, çok zorluklar yaşadık.
Siz nereden aklınıza geldi?
Nereden aklımıza geldi? Ben daha
Çayımızın içine mi atıyoruz, kaynatıyor muyuz, tatlılarda kullanabiliyor muyuz? Yani bir şeker alternatifi, bir muadili olarak kullanabiliyor muyuz? Peki stevia özelinde konuşalım. Yetiştirmesi zor mu? Çok su istiyor mu? Herkese merhabalar sevgili dostlar. Kanalımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Fethiye'deyiz. Bugün kooperatifimizle birlikte ilk imecemizi yapacağız. Üretimi tamamlanmış, hasat edilmiş ve kurutulmuş stevia bitkilerinin parçalanması ve paketlenmesi işlemi var. Haydi başlayalım.
Şu şekilde.
Eldiveni var, bir atsana bana.
Tersinden de olabilir.
Evet, bu bir stevia bitkisi. Stevia şeker otu olarak bilinen bir tatlandırıcı ot. Üretilmiş, hasat yapılmış ve burada kurumaya bırakılmış. Şimdi bunlar saplarından ayrılacak ve sonra da poşetlenecek.
Vallahi.
Cümleten kolay gelsin.
Teşekkürler.
Bugün biter mi?
Niyetimiz o. Niyetimiz o bakalım.
İnşallah.
Fikrimiz o, zikrimiz o güzel bakalım.
Oy maşallah. 7'den 77'ye çalışıyoruz. Kolay gelsin fıstık. İsmin ne senin?
Derin.
Derin.
Evet.
Ne kadar güzel manalı bir ismin varmış öyle. Fındık gibi de bir burnun var.
Ayıtla anneciğim.
Ay ellere bak, ellere bak ya.
Bütün yaprakları. Hadi bakalım. Aferin sana.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Çuvalı doldur, tamam mı Derin? Çuval dolsun, hadi bakalım.
Bakalım doldurabilecek misin çuvalı?
Bence kesin doldur.
Ben de öyle inanıyorum ona. Murat abi kolay gelsin.
Sağ olasın Tolga'cığım, teşekkür ederiz.
Hep öyle kamera karşısında oturup sohbet etmeyeceğiz değil mi? Çalışacağız da ter de dökeceğiz.
Evet, şu anda çalışma zamanı.
Yalnız ağzımıza tat geliyor. Yaptıkça Stevia'nın şekeri geliyor.
Değil mi?
Şöyle hemen ilk kahvecimizden başlayalım.
Ben ilk Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Anında tohum atacak. Anında.
Var olun, sağ olun, hep bir olun.
İyi ki doğdun abi.
Teşekkür ederim. Efendim?
Bir dilek tut abi.
Tuttum abi dilek.
Tamam. Kolay gelsin.
Merhabalar, teşekkürler, sağ olun.
Gördüm burada hummalı bir çalışma devam ediyor.
Evet, evet, evet. Bugün kuruttuğumuz steviaların yapraklarını ayırıyoruz.
Evet.
Bütün gün işimiz bu. Stevia'yı biz 2 senedir yapmaya çalışıyoruz, uğraşıyoruz, yeni öğreniyoruz stevia'yı.
İsminiz neydi?
Gülsen Salman Arslan.
Nerede yetiştiriyorsunuz?
Burası Seydikemer Merkez Mahallesi. Geçen sene başladık, 5 dönüm üzerinde başladık stevia dikimine. Stevia Türkçesi şeker otu, sıfır kalorisi olan, sadece şeker hastalarının kullandığı bir ürün değil, tamamıyla sağlıklı beslenmeyi tercih eden tüm insanlarımızın kullanabileceği yeni nesil bir ürün diyebilirim. Aslında yeni nesil değil, Latin Amerika'da çok daha bin yıllar öncesinde başlayan bir ürün, yerli halkın kullandığı bir ürün. Ama Türkiye'de yeni yeni tanınmaya başlandı. Özellikle Türkiye'de Ege ve Akdeniz bölge iklimine uygun bir bitki. Biz de işte dediğim gibi geçen sene başladık. Daha önce çiftçilik deneyimimiz yoktu. Evet, çok zorluklar yaşadık. Zorluğun en başında da tabii Türkiye'de tanınır olmamasından kaynaklı bu zorluğu yaşadık.
Siz nereden aklınıza geldi?
Nereden aklımıza geldi? Ben daha öncesinde zaten doğal tarıma dönük bir yüzümüz vardı. Yerli tohum, ilaçsız, gübresiz ürün üretmeye çalışıyorduk kendi bahçemizde. Çok büyük alanda olmasa da. Sağlıklı ürünler arasında stevia'yı gördük. Stevia'nın gerçekten baştan aşağı kalorisi olması, kanserojen etkisinin olmaması, kaynatılan bir şeker olmaması, tamamen doğal şeker olması bu yanıyla çekici geldi. Deneyelim dedik, neden olmasın dedik. Oldu da ama şöyle bir durum var. Türkiye'de tanınırlığı olmadığı için pazar sorunu yaşayabiliyorsunuz. İnsanlara şimdiye kadar kullanılan şekerden farklı olarak stevia ürününü anlatmakta biraz zorlanıyorsun. Çünkü geleneksel bir kullanım var şeker üzerinde. Bu anlamda bir zorluk yaşadık ama her şeyin bir zorluğu var. En başlarda yaşayan insanlar bunun zorluğunu yaşıyor. Şimdi de bugün burada stevia'nın kurutma işlemi yapıldı. Biz onları dallarından ayırıyoruz. Yaprak halinde topluyoruz, bir araya getiriyoruz ve isteyen sağlıklı yaşamdan yana olan tüm üreticilerimize ulaştırmaya çalışıyoruz.
Evet, peki şimdi mesela bir paket stevia aldık evimize.
Evet.
Yeşil yaprak halinde, kurutulmuş yaprak halinde bir ürün.
Evet.
Bunu direkt çayımızın içine mi atıyoruz, kaynatıyor muyuz, tatlılarda kullanabiliyor muyuz?
Hı hı.
Yani bir şeker alternatifi, bir muadili olarak kullanabiliyor muyuz?
Evet. Şöyle kullanabiliyoruz. Kullanım alanları biraz farklı. Direkt stevia çayı olarak içebilirsiniz. Bir sabahları çok faydalı çünkü. Kalorisi çok az derece. Yüzde hatta belki 0. Bu anlamda stevia çayı olarak kullanabilirsiniz. Onun dışında çayda kullanmak istiyorsanız, şekerli çay içiyorsanız özellikle demliğe 2-3 yaprak atabilirsiniz. Hatta bardağa koyduysanız çayınızın içine atabilirsiniz. Böyle kolay kullanımı var.
Ama tatlılarda kullanım gerekiyorsa yine ılık suyun içine stevia'yı koyuyoruz. Bir gün karanlık ortamda ağzı kapalı şekilde kavanozda bekletiyoruz. Özütünü elde ediyoruz. Bunu da tatlılara kullanabiliyoruz. Bu reçel olabilir, hoşaf olabilir, hatta muhallebiye dahi koyan insanlarımız var.
Reçel yaparken şeker sadece tatlandırma olarak değil, benim bildiğim kıvam arttırıcı olarak da kullanıldığı için beyaz şeker.
Evet, evet.
Stevia bu özelliği var mı? Kıvam arttırıyor mu?
Kıvam arttırıcı özelliği yok. Onu da şu şekilde yaptık, kendim de denedim. Ayva çekirdekleri. Evet, reçel kaynarken içine ayva çekirdeğini koyduğunuzda kıvam arttırıcı olarak kullanabiliyorsunuz. Yani stevia'nın yanında kıvam arttırıcı koymaktansa, şeker koymaktansa, beyaz şeker koymaktansa ayva çekirdeğini kullanabiliriz.
Evet, ayva tatlılarında bu elma çekirdeği ve ayva çekirdekleri kenarındaki suyun böyle jelleşmesini sağlar.
Aynen öyle.
Bundan bahsediyorsunuz değil mi?
O aynen öyle. Yani onun kıvamını veren dediğim gibi ayvanın çekirdeği. Aynen şeker gibi uzayan bir kıvam yaratıyor.
Peki siz büyük şehirden buraya göç eden bir kişi misiniz?
Hayır, hayır, ben yerlisiyim buranın. Evet, evet.
Yerlisisiniz ama çiftçilik geçmişim yok demiştiniz.
Yok, evet. Ben edebiyat öğretmeniyim.
Evet.
Özel kurumlarda çalıştım. Aynı zamanda dediğim gibi doğal tarıma ilgim vardı. Stevia'yı da denemek istedik. Böyle başladık.
Peki stevia özelinde konuşalım. Yetiştirmesi zor mu?
Yetiştirmesi şöyle zor geldi bize. İlk sene tanımadığımız için zor geldi. Ama tanıdıkça, öğrendikçe, bilinçlendikçe daha rahat yetiştirebiliyorsunuz. Ama bakımı olan bir bitki söyleyebilirim.
Narin mi?
Hayır, hayır, çok dayanıklı bir bitki. Kış soğuğuna dayanan bir bitki. Zaten baharda yapraklanan ve kış sonu uykuya dalan bir bitki. Kışın ürün almıyorsunuz. Baharda başlayan bir süreci var.
Hı hı.
Ve yaz sonu da bitiyor. 2 olabilir, 3 olabilir. Yani ürünün bakımına göre hasat veren, ürün veren, verim veren bir bitki. Şöyle bir güzel yanı var. Her sene fidan dikmiyorsunuz. En güzel yanı bu. Bir kere dikiyorsunuz fidanını.
Evet, kuşkonmaz gibi mi?
Alt gibi.
Tamam.
Evet, 6 ya da en uzun 7 sene yaprak veren, dal veren bir bitki.
Ha, çok güzel. Çok güzel. Çok su istiyor mu?
Su istiyor, evet. Su istiyor. Yani neden istiyor? Çünkü burası sıcak bir iklim. Sıcak iklim olmasından kaynaklı özellikle Temmuz ve Ağustos sıcağında 2 güne bir sulanması gereken bir bitki.
Damlama sulama mı kullanıyorsunuz?
Damlama sulamamız var. O anlamıyla daha rahat bir sulama. Hem salma sulamada biliyorsunuz sularımız da çok yoğun tüketiliyor. Verimli kullanamıyorsunuz suyu. Damlama sulamayla hem daha rahat bir sulama sağlıyorsunuz hem de sudan tasarruf ediyorsunuz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Rica ediyorum. Çok teşekkür ederim ilginize.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet sevgili dostlar, bu güzel günün, bu yemece gününün, bu ortak çalışmanın sonuna geldik. Bayağı bir iş hallettik. Görmüş olduğunuz gibi buralar stevia doluydu. Ve eğlenceli, gürültülü, şamatalı bir gün geçirdik. Ve bugünü tamamladık. Hava da biraz bozmaya başladı. Rüzgar, fırtına da çıkmaya başladı. Sanırım yağmur geliyormuş. Çok şükür ki topraklarımız biraz serinleyecek. Yapılan ekimler, tarlalar sulanmış olacak doğal yollarla. Bir başka bölümde, bir başka imecemizde, kooperatifimizin bir başka çalışma gününde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Mutlu ve sağlıklı günler.